Merhaba canlarım, harikalar harikası muhteşem bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir tık kadar yakınınızdayım. Linkimi tıklamayı unutmayın diyorum. Abone ol butonuna da basıverin diyorum oradan. Ve benimle olduğunuz için, bana zaman ayırdığınız için, ailem gibi olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Canımdan öte canlar, cananlar diyorum ve kartlarımı tek tek açıyorum. Gülcamal isim. Gülcamal. Evet canım benim, sen bir kararsızlığın var, hayal kırıklığına uğramışsın, ne yapacağına karar veremiyorsun. Çok büyük bir üzüntü var sevgide, belki de bir adlandıramadığın bir ayrılık yaşamışsın. Çok acısı içine çökmüş, sorun haline gelmiş. Beraberlikte de olumsuzluklar var, üzüntü var gerçekten de ve neden böyle olmuş bilmiyorum ama çok büyük bir aşk, çok güzel bir aşk kapını çalıyor görünüyor ama sende üzüntü var, ayrı olduğun için, belki haber alamadığın için hayal kırıklığı var, kararsızlığın var. Belki de ilk sevdiğinde, hani bir ilişki bitirdiğinde diğer gelen ilişkinin de aynı şekilde olacağını, olumsuz gideceğini düşünüyorsun ama tam tersi ruh eşini de bulabilirsin. Kötü zamanlardan geçmişsin, çok üzülüyorsun ve burada maddi açıdan durumu iyi bir insan var ve sana destek olmayı düşünüyor ve seni çok seven birisi var. Senin için üzülüyor. Belki de kendini düşünüyorsun ve kendi kendine üzülüyorsun. Ama gerçekten de sevgi dolu bir insan ve sana çok destek olan insanlar var burada. Sevgi dolu birisi var, kapına gelecek ve sana yardım edecek. Sen sevgide umutsuz zamanlar geçiriyorsun, üzülüyorsun. Fakat güzel zamanlar geliyor. Maddi açıdan da güzel günler geliyor. Güzel şeyler olacak hayatında. Sevgi dolu ve para dolu günler göreceksin. Maddi sıkıntın olmayacak. Tılsım kraliçesi çıkmış. Kaybettiklerinden dolayı üzülüyorsun. İhanet ve aldatma nedeniyle bir giriş yaşanmış ve bu seni çok üzmüş ve başka bir yerden de başka bir yere geçiş gözüküyor. Evini de değiştirebilirsin. Böyle bir olay da var. Ay kartı doğmuş anene ve aydınlatıyor yüreğini. Fakat gizli duygular, gizli acılarım var. Burada kupaların altılısı var. Bir anlaşma, güzel bir hediye, çiçek hediyesi var burada. Beklediğin hediyeyi, sürpriz hediyeyi alabilirsin. Duygusal açıdan da duygularını topluyorsun ve güç kartı çıktı. Çok güçlü günlere geliyorsun. Psişik güçler, süper bir iç güç, kuvvetli ve sonsuza kadar bir beraberlik seni bekliyor. Hiç ummadığın birisi teklif yapabilir. Seni çok seviyor çünkü bir insandan ayrılmışsın, o insanı bırakmışsın. Fakat bu yeni gelen insan sevgi dolu ve güzel gözüküyor. Bir anlaşmazlığın, uyuşmazlığın sonu var burada gerçekten de ve bir kutlama yapıyorsunuz ve kazanan sen oluyorsun. Burada da Mutlu bir aile hayatı, mutlu bir yaşam, güzel bir beraberlik, güzel bir evlilik çıktı. Her şey yoluna giriyor. Duygusal ve maddi açıdan ihtiyaçların karşılanıyor. Bakalım kartlar ne diyor? Güç kartı geldi. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat diyor. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını değiştirmek istiyorsan şimdi değiştir diyor ateş ası. Ve burada da hava beşlisi geldi. Akıllıca olmayan bir karar, bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir diyor. Toprak beşlisi geldi. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek diyor. Ve burada da son kartımız toprak yedilisi, iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici duraklama, gereksiz endişelerim var. Şans senden yana, şans kapılarında açık, ay kartında doğmuş, İşler umduğun gibi gidecek ama içindeki sıkıntıları birileriyle paylaş, affedicilik ve şefkatle hareket et ve önce kendini affet. Çünkü yaşadıklarını hak etmiyorsun fakat böyle şeyler herkesin başına geliyor. Takdiri ilahi diyoruz bazen de ve istemesek de bu belaya girmiş oluyoruz, üzülüyoruz. Belki emeğimizin karşılığını alamıyoruz. İhanet oluyor, dedikodu oluyor ve yıkılıyoruz biraz daha. O yüzden diyorum ki her söylenene inanma, amacını değerlendir ve değişiklik var hayatında. Bu değişikliğe şimdiden başla ve önce kendini affet, sonra diğerlerini affet ve yoluna devam et. Affetmek onları hayatına tekrar almak demek değildir. Sadece affederek hayatından bir yerde uzaklaştırmak, gönlünü rahatlatmak, geleceğe aydınlık bir şekilde bakabilmektir. Bu affetmek böyle bir şeydir. Sen affet ama her şeyden önce kendini affet, sonra onları affet diyorum ve mutluluğa doğru yol al. Gereksiz kuşkular, endişelerden kurtul, üzüntülerini içinden at, yenilenerek, silkinerek ayağa kalk. Çünkü çok güzel bir yola giriyorsun. Aydınlık günler seni bekliyor. Her şey gönlünce olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle, aşkla, mutlulukla kalın. Harika bir ömür diliyorum. Hoşça kalın canlarım.